Aysma. Neden hazıra bastın?
Dur.
Merhaba.
Ya hazırlama ya. Ya kapatıyorum ya.
Merhaba, benim ismim Zoe.
Ben ise neydi? Benim adım da Tilki var.
Tamam, şimdi filmimize başlayabiliriz. Gel arkadaşım, birazcık geriye git de filmimize başlayalım.
Biraz geriye git.
Ya geriye git diyoruz şuraya yani. Tamam. Bugün günlerden neydi? Pazartesi mi salı mı unuttum. Kafam çok karıştı herhalde.
Bütün günlerden pazar mıydı? Evet, pazar bugün.
Pazar mı? O zaman tatil demek.
Evet.
Ay sen şarj aleti bir çekil ya. Annem hep telefonunu şarja koyuyor.
Ah, benim ablam da öyle.
Of, çok sıkıcı oluyor. Annemi hiç sevmiyorum yani.
Hadi.
Çok gıcık alıyorum annemden.
Neden sevmiyorsun?
Bunu herkes bilir.
Çünkü kulağını çekiyor değil mi?
Evet. Ve hep sen düşüyorsun ya diye. Çok komiksin. <laughs>
Sen de çok komiksin biliyorsan bu. Ne? Senin de kafan sallanıyor.
Ben seninle küstüm artık.
Ben seni. <laughs> Allah Allah. Sen
Ya benim evim neredeydi ya?
bilemiyorsun evini nerede.
Burada mı? Burada mı? Burada mı? Çekil, buradaydı.
<laughs> Bir evde buradaydı.
Merhaba. Benim sahibim Zoe nerede? Nereye gitti acaba?
Köpek.
Yoksa buraya mı gitti?
Evet, oraya gitti. Of, ben şimdi Zoe'den nasıl özür dileyeceğim?
Şimdi ben özür dilerim.
Özür dilerim.
Hadi barışalım. Seni çok özledim arkadaşım.
Evet.
Hadi gel birazcık.
Oyun mu oynasak?
Yok, oyun oynamayalım. Düşünelim. Hadi düşünelim, düşünelim. Düşünelim, düşünelim, düşünelim. Ya ne oynayalım? Ne oynayalım? Ne oynayalım? Çok sıkıldım böyle yapmaktan.
Ya. Aa, bayılacağım.
Ya. Ne oynayalım, ne oynayalım?
Köpekçik de oynayalım. Senin köpeğinle oynayalım. İyi mi fikir?
Köpekçikle oynamasak daha güzel. Buldum, buldum, buldum. Buldum. Annemin telefonuyla oynayacağız.
Tamam Zoe.
Hadi oynayalım.
Hadi ben oynayayım.
Ama bu annemin telefonu, ben oynayacağım.
Of, tamam.
Hadi ikinci seviye. Hadi. Çekil önümden. Beni de görsünler. Tamam, sıra sende. Hadi sen de oyna.
Üçüncü seviyeye.
Çok da güzel oynamıyor arkadaşlar. Yandın, hadi bana ver.
Evet.
Ben hiç yanmam bu oyunda, çok iyiyim.
Hey ya baş.
Neyse, bundan da çok sıkıldım.
Ah,
Annem şarja takıyor onu. Ay, ay. Neyse.
Şimdi ne yapacağız biz?
Ne yapacağız biz?
Bilmiyorum ben ne yapacağımızı.
Hav hav hav. Benimle oynayın.
Ama senin de çok sıkılıyorum.
Hadi hadi gel oğlum, gel bana sarıl.
Bana da sarıl, bana da, bana da.
<laughs> Bu oyundan da çok sıkıldım. Şimdi oğlum. Tamam oğlum. Şimdi dön. Tamam, dönüyorum. Aysma çekil.
Ha, neden bir yere şey yaptın?
Yuvarlandım.
Yemem. Mucuk.
Mucuk deme ya. Ay, bu senin hareketini hiç sevmiyorum ya. Çok gıcıksın.
Gıcık.
Gıcık.
Bışık.
Pışık. Yine küstüreceğim ya.
Ya.
Ay, benim evim burada değildir. Buradaydı.
Neyse arkadaşım. Arkadaşım Soya'yla yine başlasaydım iyi.
Of. Yine bu salak nerede be? Bir tane böyle bakıyorum. Aa, kafam deli. Aa! Çok yoruldum. Ne yapsam, ne yapsam? Arkadaşımı arayayım en iyisi. Ya da parmaklarımı oje süreyim. Çok güzel. Yoksa çikolata yiyeyim. Parmaklarımı oje süreyim.
Ben de sürebilir miyim?
Biz seni küsmüştük hani.
Özür dilerim.
Tamam, sen de sürebilirsin. Bu kızlara göre bir şey.
Evet.
Dur, sen çekil. Ben bir ayağımı süreyim. Pışık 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 pışık. Tamam, sıra sende.
Evet. Ah.
Pışık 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 pışık. Ay, birazcık uzağa git. Pışık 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 pışık. Seninki de oldu. Ay, çok yakışıklı olduk değil mi? Ay, yakışıklı demişim. Çok güzel olduk.
Yani dans ettik değil mi?
Evet. Evet.
Ah, düştüm. Ha, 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 ha.
Sana aşık oldum güzelim. Ben sana aşık oldum.
Ama
Ay, gitti. Bu küçük yaşta biriyle biri evlenir mi ya?
<laughs> Ay, çok komik. Bu yaşlı mı?
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Sen de aşığım demiştin.
Ama aşk böyle bir şeydir. Pink Pie. Bir aşık olursun, sonra o kadın onu fırlatır. Böyle bir şeydir.
O kimdi? Söylesene.
Furby benim arkadaşım aslında, beni çok seviyor. Benimle oturuyor. Ben onunla oturmak istemiyorum ama öğretmen diyor.
Zorla.
Diyor, diyor.
Zorla oturuyor değil mi?
Evet.
Ben de düştüm ya. Bayıldım.
Çok bir öğretmen o da.
Birisi bana aşık, hep yanıma geliyor.
İsmi ne? İsmi ne?
Neydi? Hani böyle sallanıyor ya.
Titrek.
Evet. Evet.
Titrek mi?
Evet.
Titrek ama çok da sallanıyor ya.
Ha,
Kulağında da hep pislik pislik taşıyor.
Titrek. Ben hep kantine giderken beslenme saatini hep benim peşimden geliyor.
Sonra bir de bana hep bir şeyler alıyor.
Bana da. Bak
Beslenme saatinde.
Doğru olunca Titrek ne yapıyor biliyor musun? Al ben sana paranı ver diyor. O bana parasını veriyor. Bay bay.
Sana bir şey aldım kantinden. Ne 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 ne? Çikolata. Herkes buna bayılır.
Harbi.
Vay canına, çikolatasını çok seviyorum.
Bir küçükten bile aşık mı olunur ya?
Yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim.
Maymuş.
İçine giriyorum işte, çok güzel.
İşte harbi bu harbi. Ya uyan ya, tamam ya, uyanmasın, uyanma ya.
Ah, çok tatlıydı, çok teşekkürler. Artık gidebilirsin.
Kayıt.
Oh, bunu da çöpe atalım.
Keşke titrek olsaydı.
Tamam, her yer. Titrek mi olsaydı?
Evet, ben titreki çok özledim.
Titrek mi?
Evet.
Çok özledim. Buradayım. Buradayım aşkım. Benim ismim Titrek'tir. Hep titrerim. Aa!
Titrek, ben sana aşığım.
Ben sana aşığım güzelim. Olala. Hadi gel.
Tamam ya, gidelim hadi gel.
Sarıl bana. Neyse ben artık gidiyorum. Annem kızacak çünkü.
Bana yarın kantinden bir şey alsana da olursa. Ha?
Dondurmalarım.
Dondurmalar. Aşkım böyle bir şey.
Çok şanslı bir insansın. Neredesin? Çünkü o sana istediğin şeyi alabiliyor.
Ay, sana hiç alamıyor mu?
Bilmem.
Ama sonra
Artık hayaller göreceğim. Bir uyuyayım, hayal göreyim.
Ben ya. Bir ses duyuyorum sanki. Sarı Emine geldi.
Sarı Emine mi?
Evet.
Sarı Emine mi?
Sarı Emine geldi.
Ya bir sus Sarı Emine. Evet. Yer kovalı.
Ay, çok hızlı geçmiş. Çok hızlı geçmiş. Saat kaç olmuş baksanıza.
Saat
Saat çok hızlı geçmiş. Bir saat uyumuşuz yani. Yani çok saat uyumuşuz. Saat daha 2'ydi. Daha öyle gitmiş ya. 2.
Mucuk.
Mucuk. Mucuk muş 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 muş.
Sayın seyirciler size pışık.
Sayın seyircilere ayıp hareketler yapma. Size tonton sallama hareketi göstereceğim. Tonton salla.
Tonton salla salla ton. Kuyruk salla. Kuyruk salla.
Ay, görmeyin onu, görmeyin onu, görmeyin. Hadi biz de filmimize devam edelim. Onlarla biz çok sohbet ettik. Filmimize devam etsek iyi olacak.
Tamam tamam hadi.
Ha. Ya ben çok sıkıldım. Bir oyun bulalım, bir oyun bulalım.
Ya ben bilmiyorum ya. Oyun bulacak şey. Allah Allah.
Bilemiyorsan ben seninle küsüyorum.
Ben seni.
Düşüyorsun gülme komşuna gelir başına. Bana bir keresinde öyle demiştin. Ben de sana böyle diyeceğim. Mucuk. Fışık. Küstüm senle.
Ben seninle küstüm. Ne oldu?
Bir gün boyunca, bir gün boyunca seninle küseceğim. Sabahtan akşama kadar.
Titrek, Çocuklar titrek bana aşık. Bay bay titrek çok hatalı bana.
Ah yatağım, yatağım. Bir de onunla barışmak istemiyorum.
Tık tık. Sayın seyirciler.
Barbie'ye yapan. Çıkın. Sen kimsin? Asma.
Yok.
Anne! Anne!
Benim, benim, benim. Poli benim. Sen koltuğun.
Anne!
Ay canım kızım.
Tamam ne?
Senin dün seni kalktın mı? Korktum. Ay çok komiksin. Ay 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 çocuk yine oldu.
Şimdi uykuma devam edebilirim. Ay. Çikolata aşkım. Aşkım çikolata. Ah, dişim ağrıyor. Dişim ağrıyor. Dişim ağrıyor.
Çok çikolata yersiniz. Hem dişiniz ağrır. Hem de bu ne be?
Anne. Kızım ne oldu? Anne dişim ağrıyor. Ay, Anne dişim ağrıyor, dişim ağrıyor. Tabii çok çikolata yersen olacağı budur. Evet. Zoe gibi çok çikolata yerseniz dişiniz çikolata olur. Gözüne bile çikolata yapıştırmış. Bir daha da çikolata yeme. Olacağı buydu.